Sadece birkaç ay aradan sonra El Niño, La Niña'nın ardından tekrar aktif oluyor. Niye artık bu kadar sık görüyoruz? Çünkü iklim değişikliği diye bir şey var elimizde. Ve bu iklim değişikliğiyle beraber de bu fenomenleri El Niño ve La Niña'yı nötr zamanlar araya girse de daha sık görüyoruz. yedi, sekiz, on yılda bir meydana gelen hava olayları artık aylar sonrasında aktifleşmeye başlıyor. Şimdi El Niño geliyor, ne olacak? Daha doğrusu El Niño geliyor derken El Niño e, güçlenmeye başlıyor ve bütün dünyayı etkileyecek bir fenomen bu. Dolayısıyla bizde sadece spesifik bizim için söyleyebileceğimiz çok fazla başlık yok. Ama sıra dışılıkların olacağı bir gerçek. Şimdi El Niño ve La Niña nerede meydana geliyor? Güney Amerika'nın batı kıyılarında, yani Pasifik üzerinde meydana geliyor. Yani motor hareket burada başlıyor. Böyle dişliler düşünün. O motorun dönmesiyle beraber dişlilerle bu hareket bütün dünyaya yayılıyor. Ama biz bu hareketin başlangıcının tam tersi, tam arkasındayız. Dünyanın öbür tarafında yüz seksen derece neredeyse. Dolayısıyla bize etkisi çok spesifik değil. Çünkü gelene kadar bize başkalaşıyor. Evet, bizde bir sıra dışılık oluşturuyor ama spesifik şu olacak diyemiyoruz. Şimdi sıklıkla El Niño zamanlarında ve La Niña zamanlarında ne olmuş? Bizde her zaman bir sıra dışılık olmuş. Normalin dışına çıkmışız. La Niña zamanlarında sıcak ve soğuk olduğu istatistiki olarak belirlenememiş. Bakın bunun örneğini hemen geçen kıştan ve ondan önceki kıştan verelim. Geçen kış La Niña vardı, kış yaşayamadık, kar göremedik. Bırakın kar yağışını, yağış göremedik, kuraklık yaşadık. Ama bir önceki yıl yine La Niña vardı ama e, kardan, kıştan, soğuktan başımızı kaldıramadık. Dolayısıyla La Niña her zaman aynı neticeyi doğurmuyor ama iki tane uç sıra dışılığı getirdi. Bir ciddi soğuklar ve kar yağışı, öbür tarafta kuraklık yaşadık. Dolayısıyla iki tane sıra dışılık ama aynı La Niña bunları gerçekleştirdi. El Niño'ya baktığımızda El Niño'da e, hadise biraz daha belirgin, çok net değil yine. Ne oluyor? İstatistiki olarak baktığımızda sıklıkla El Niño zamanlarında bizim bulunduğumuz coğrafyada sıcaklık ortalamanın biraz üzerine çıkmış. Yani istatistiki olarak baktığımızda ortalamanın altında yıl sayısı üzerinde olan yıl sayısından çok daha az ya da bir miktar daha az. Dolayısıyla sıcaklıkların genel anlamda bir miktar yüksek olabileceğini söyleyebiliriz. En azından istatistik bize bunu söylüyor ama net hava olaylarının ne olacağını spesifik bir noktaya söyleyemiyoruz ama dünya geneli için söyleyebiliyoruz. Şimdi Dünya geneli için genellikle e, hurricane'lerin, o tayfunların, kasırgaların arttığı zamanlar. Çünkü deniz suyu sıcaklıkları artıyor ve her El Niño'da aynı El Niño değil. Yani El Niño on off, bir sıfır, açık kapalı gibi bir şey değil. Kendi içerisinde gücü var. Şimdi bu yıl için beklenen El Niño maalesef muhtemelen bir rekor kıracak. Birçok modelin ortalamasına baktığımızda her zamankinden daha yüksek sıcaklıklar gösteriyor deniz suyu bakımından ve rekor kıracağını gösteren e, birkaç model de var. Dolayısıyla burada süper El Niño durumuna geçme ihtimali söz konusu. Süper El Niño'ya geçtiğimizde ne oluyor? Deniz suyu sıcaklıkları bir kere artıyor. Deniz suyu sıcaklıklarının artması bir e, hurricane, kasırga, tayfun başlangıçlarını kolaylaştırıyor. İkincisi havadaki su buharını artırıyor. Yani hem sıcaklığınız artıyor, karışımlar kuvvetleniyor, hem de o karışımla size çıkacak ürün için ham madde havada yoğun bir şekilde var. Yani bir fabrikada ürünün çıkabilmesi için bir makine çalışacak, bir de e, ham madde girişi olacak. Sonra sizin ürününüz açığa çıkacak. Sizin e, ham maddeniz havada su buharı zaten ısınmayla beraber mevcut. E, makineniz de her zamankinden daha kuvvetli çalışıyor çünkü deniz suyu sıcaklıklarınız çok yüksek. Dolayısıyla afet seviyesinde hava olayları da e, bu yaz ve sonrasında kışa doğru ilerlerken, çünkü bu yazla beraber başlıyor. Önümüzdeki kışın ortalarına kadar en azından kesinti yaşamıyor. Sonrası bakılacak ama o zamana kadar, yani önümüzdeki kışın ortalarına kadar yüzde doksan iki doksan üç ihtimali görüleceğe benziyor. Dolayısıyla bir, tayfunlar, kasırgalar artacak. Bunlar daha çok okyanus üzerinde meydana gelen hava olayları ve okyanusa kıyısı olan ülkeler daha fazla etkileniyor. Ancak burada bir rekor kırılırken kapalı iç denizlerde hiçbir şey olmaması mümkün mü? Akdeniz'de de sıra dışılıklar bekleniyor. Dolayısıyla o adına Medicane dediğimiz, yani e, Mediterranean Medi, e, Hurricane'in Cane'ini alıp birleştirmişler. Adına Medicane demişler. Medicane'lerin oluşma ihtimali de bu sefer artmaya başlıyor. E, dolayısıyla bizim coğrafyamız için su hortumlarının artma ihtimali, e, işte e, sıra dışı seller, aşırı hava olaylarının görülme ihtimali sıcaklık ortalamasının yükselmesi kadar bunun da olasılığı maalesef artıyor. Dolayısıyla süper El Niño dönemine geçilmesi halinde böyle olma olasılığını modellerin birkaçı gösteriyor maalesef. Maalesef diyoruz çünkü bu çok istenen bir durum değil. E, bu durumda dünyada birçok noktada aşırı sıra dışı hava olayları görme ihtimalimiz söz konusu. El Niño ile alakalı bu yıl beklenen durum ve El Niño'nun kendisi bu. Maalesef uzun yıllar aralıklarla meydana gelen bu fenomenler artık aylar Sonrasında tekrarlar hale geldi ve burada da iklim değişikliğinin maalesef ciddi bir payının olduğu düşünülüyor. Başka bir konuda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.